Siyasete girdiğim gün bütün mal varlığımı eşimin yüzüğü dahil kendi internet siteme koydum. Benim mal varlığım budur dedim. Hepsi benim alın teriyle kazandığım mal varlığım. Benim görev yaptığım yılları didik didik ettiler. Acaba Kılıçdaroğlu'nun bir açığını bulabilir miyiz diye. Açık bulamadılar. Çünkü kul hakkı yemenin ne kadar büyük günah olduğunu biliyordum. Babam da rahmetli annem de bize öğretmişlerdi. Dolayısıyla insanın hakkına, hukukuna saygı duymak kadar değerli bir şeyin olmadığını biliyorum. Kendi hayatımda da biliyorum. Yaşamımda da biliyorum. Üç evladım var. Ne yaptıklarını çoğunuz bilmezsiniz. Her birisi bir ucundan ekmeğini tutmuş çalışıyor. Dolayısıyla onlara şunu söyledim. Ben genel başkan oldum. Şimdi siz avukat bir kızım var İstanbul'da. Sakın ola ki bir belediyeye gitme, bir belediyeden, hele C H P'li belediyeden hiç iş, iş alma. Sonra derler ki vay işte geldi şunu yaptı, bunu yaptı. Oradan içeri girmeyeceksin. Sen kendi emeğinle kazan, herhangi bir şekilde bir C H P'lilerle muhatap olma. Çünkü muhatap olursan bir sürü iftira üstüne atabilirler. Buradan vazgeç diye. Sağ olsunlar çocuklar da buna dikkat ediyorlar. Şimdi geldik partiye. Beni tanıdınız. Ben böyleyim. Mütevazi yaşamayı severim. Çok farklı görüşlerden, farklı kimliklerden çok sayıda arkadaşım vardır. Hepsiyle de konuşurum. Hiçbirisiyle de görüşü farklıdır diye hiç kavga etmedim. Otururuz, insan gibi konuşuruz. Ne olacak yani? Sohbet ederiz. Parti konusunda partiye genel başkan oldum, evet. Adı Cumhuriyet Halk Partisi. Halkın partisi olmak zorundaydı. Fakirin, fukaranın hakkını korumak zorundaydı. Bütün hedefim buydu. Eğer bir çocuk bu coğrafyada yatağa aç giriyorsa sizin rahat etmemeniz lazım. Rahat uyumamanız lazım. Çünkü bir çocuk açsa aslında hepimiz açız. Bir çocuk kışın soğukta kalıyorsa aslında hepimiz kışın soğukta kalıyoruz demektir. Hiçbirimizin huzuru yok demektir. Böyle baktım, böyle bakarım. Büyük haksızlıklar oldu, evet. Dünya siyaset tarihinin en büyük adalet yürüyüşünü yaptım. Adalete ihtiyacımız vardı. Toplumun dikkatini çekmek zorundaydım. Bu kadar büyük adaletsizliklerin olduğu yerde ya bu toplumun bir vicdanı var dedim. Bu toplumun bir feraseti var dedim. Ve bir adalet duygusunu bizim büyütmemiz lazım. Nedir bu milletin çektiği diye. Adalet yürüyüşünü yaptık. Daha buna benzer pek çok olay, pek çok sıkıntıyla karşılaştık. Gittiğim yerlerde, siyaset yaptığım yerlerde tehditler de aldım. Terör örgütünün silahlı saldırısına da uğradım. Bir askerimiz şehit düştü. Bir camide şehit cenazesine katılırken linç girişimine girişiminde bulundular. Yine İstanbul'da bir cenaze töreninde göğsüme bir kurşun mermisi fırlattılar. Tehdit ettiler. Ama inanın haklıysanız hiçbir tehdit sizi etkilemez. İnanıyorsanız, haklı olduğunuza inanıyorsanız, bu millet için çalıştığınıza inanıyorsanız ve milletin, bu coğrafyadaki yaşayan milletin inancına, kimliğine ve yaşam tarzına saygı duyuyorsanız önünüzde hiçbir güç olmaz arkadaşlar. Ben bu davaya böyle inandım ve böyle yürüdüm. Böyle de yürüyeceğim. Bir aileye katılıyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi ailesine katılıyorsunuz. Her ailede olduğu gibi bizim ailemizde de tartışmalar olabilir. Ama bu kavgaya dönüşmez. Otururuz, konuşuruz, tartışırız. Akıl akıldan üstündür. Benim bilmediğimi bir başkası bilebilir. Benim düşünmediğim bir başka arkadaş düşünebilir. Bu demokrasinin de gereğidir. İstişarenin de gereğidir zaten. Ama bu tartışmalar bazen kamuoyuna bak gördünüz mü gene bunlar birbirleriyle kavga ediyorlar diyor. Kavga falan yok, aslında oturup konuşuyoruz yani. Böyle de bilmenizi isterim. Zaman zaman sizler de bizim herhangi bir davranışımız olur. Açarsınız telefon, dersiniz ki ya şurada şöyle bir sorun var, şuna da bir dikkat edin dersiniz. Biz de onu dikkate alırız, bakarız ona. Dolayısıyla sizin gördüğünüzü bazen biz Ankara'da göremeyebiliriz. Bizim ailemiz Cumhuriyet Halk Partisi ve halkın ailesi. Bu aileye katıldınız. Belli konularda çok dikkatli olmanızı isterim. Bu ailenin temel normlarından birisidir. Bir, adaletten sapmayacaksınız. Adalet olmazsa olmaz. Kainatın düzeni, dünyanın düzeni adalet üzerine kurulmuştur. Devletin dini de adalettir. Dolayısıyla adalete olan inancınızı pekiştireceksiniz. İki, hiç kimsenin inancını siyasete malzeme etmeyeceksiniz. Birisi kalkıp da inanç üzerinden siyaset yapıyorsa bizim inancımıza en büyük haksızlığı o yapıyor demektir. Kimin inançlı, kimin inançsız olduğunu sadece Yüce Yaradan bilir. Nereden biliyorsunuz siz bir insanın inançlı, inançsız olduğunu? Peygambere verilmeyen bir yetkiyi dahi nasıl olur da birileri kalkar, sen inançlısın, sen inançsızsın diye suçlar? Allah'la kulun arasına hiç kimsenin girmeye hakkı yoktur. Ben buna hep inandım ve hep böyle giderim. Herkesin inancına saygı duymak benim görevimdir. Herkesin inancına. Neye inanıyorsun? Saygı duyarım. Biz Cumhuriyet Halk Partililer olarak belediye başkanlarımıza şu talimatı verdik. Bulunduğunuz, yönettiğiniz beldede ister cami, ister cemevi, ister kilise, ister havra, neyse, insanlar nerede Allah'a ibadet etmek istiyorlarsa orayı tertemiz yapacaksınız. Temizleyeceksiniz. Orada kirlilik olmayacak. İnsanlar gelecek, huzur içinde ibadetini yapacak. Dolayısıyla her türlü inanca saygı göstermek temel görevlerimizden birisidir. Kimlik.
Herkesin kimliğine saygı duyacaksınız. Hiçbirimiz anne ve babamızı seçme özgürlüğüne sahip değiliz. Ama her birimizin kimliği kendi şerefimizdir. Kimliği siyaset konusu yapmak, kimlik üzerinden siyaset yapmak aslında o da büyük bir düşmanlıktır. Bizi ayrıştırır. Niye ayrışıyoruz? Niye kavga ediyoruz? Herkesin kimliğine saygı duymalıyız. Herkesin inancına saygı duymalıyız. Dolayısıyla yolumuza ya Türkiye'yi nasıl büyütürüz? Türkiye nasıl kalkınır? İşsizlik sorununu nasıl çözeriz? Siyasetin konusunun bu olması lazım. Ama biz buradan çıkardık. Dolayısıyla bu aileye üye olurken bu gerçekleri de bilmek ve savunmak zorundasınız. Üçüncüsü, herkesin yaşam tarzına saygı duyacaksınız. Burada bizim karnemizin kırık olduğunu ifade edeyim. Derler ya, doğruyu söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Arada doğruları da söyleyeceğiz. Biz yeri ve zamanı geldiği bir dönem başörtüsünü Türkiye'nin bir numaralı sorunu haline getirdik. Sana ne ya kardeşim başörtüsünden? Sana ne? O kadının evinde huzur var mı yok mu sen bir ona bak. Çoluğu çocuğu işi, işi var mı gücü var mı ona bak. Evinde engelli, hasta, yaşlı var mı ona bak. Siyasetin konusu bu. Biz siyasetin konusunu başka bir yere taşıdık. Oradan da çıktık. Dolayısıyla herkesin yaşam tarzına saygı göstermek zorundayız. Yine bir şey daha. Kibir ve öç alma duygusu. Bundan arınacaksınız. Kibir şeytana özgü bir kavramdır. Kibirlenmek doğru değildir. Mütevazı olmak lazım. Bilgiçlik taslamamak lazım. Eğer siz kibirden uzak duruyorsanız, her şeyi ben bilirim egosundan uzak duruyor, duruyorsanız halkın sorunlarına eğilirsiniz. Bilgi başka bir şeydir. Birikim başka bir şeydir. Deneyim başka bir şeydir. Yıllar önce bir gazetede okudum. Küçük bir hikaye anlatayım. Bir ressam, yanlış hatırlamıyorsam Hollanda'da, çok güzel kuş resimleri yapmış. Çok güzel ama. Salonda sergiliyor bunları. Bir sürü ressam gelmiş. Entelektüeller orada. Tabloları satın almak isteyenler orada. Sanatseverler orada. Tabloları izliyorlar. Herkes son derece mutlu. Bakıyorlar ki bir köylü bir tablonun önünden hiç ayrılmıyor. Birisi merak etmiş. Tabloyu beğendiniz mi demiş. Evet efendim, çok beğendim demiş. Satın mı alacaksınız? Bunu satın alacak param yok demiş. Ama bu tablonun önünden hiç ayrılmıyorsunuz demiş. Bu tabloda bir hata var demiş. Nedir hata demiş. Siz ressam mısınız? Yok, ben ressam değilim demiş. Ama bu kadar büyük bir kuş bu kadar ince dala konamaz demiş. Dala konarsa bu dal kırılır demiş. Şimdi bakın, dedim ya, akıl akıldan üstündür diye. Ressam doğayı yeteri kadar bilmiyor ama o köylü o kuşu da biliyor, ağacı da biliyor. Ağacı, o kuşun hangi dala konduğunu da biliyor. Dolayısıyla kibirden uzak durmak lazım. Herkesin inancına, kimliğine, düşüncesine saygı duymak lazım. Bizim eksikliklerimizden birisi, ben onu çok söyledim arkadaşlarıma, sizler de geldiniz, sizlere de söyleyeyim. Vatandaş size gelip derdini anlatacaktır. Soracaktır.
Benim şu derdim var, sen partilisin git anlat diyecektir. Lafı vatandaşın ağzına tıkamayacaksınız. Önce dinleyeceksiniz. Sabırla dinleyeceksiniz. Vatandaş sizi zaten bulmuş, bir derdini anlatacak size. Siz kalkıp da onun derdini daha dinlemeden hemen itiraz ederseniz bu da doğru değil. Tam tersine sabırla dinleyip arkasından haklısınız diyeceksiniz ve ondan sonra da kendi düşüncelerinizi aktaracaksınız. Bu aynı zamanda sizlerle sade vatandaş arasındaki güven ilişkisini de güçlendirmiş olur. En büyük arzularımızdan birisi de siyasette güveni sağlamaktır. Güven olursa her şey olur. Vatandaş size güvenecek, siz de kendi vatandaşınıza güveneceksiniz. Bu çerçevede yapacaksınız. Efendim, ileride belki genç arkadaşlarıma ifade edeyim. Her biriniz siyasette belli bir yere gelebilirsiniz. Yönetici konumda olabilirsiniz. Belediye meclisinde olabilirsiniz, belediye başkanı olabilirsiniz, il genel meclis üyesi olabilirsiniz, efendim milletvekili olabilirsiniz. İleride inşallah Türkiye'yi yönetme konusunda hep beraber çaba harcar ve bunu gerçekleştiririz. Devleti yönetenlerin açık ve şeffaf olması lazım. Buna da inanmanız lazım. Her biriniz vergi ödüyorsunuz. Her biriniz ekmek alırken vergi ödüyorsunuz. O zaman şu soruyu her Cumhuriyet Halk Partili yöneticiye sormak zorundadır. Vatandaş adına bizim ödediğimiz vergileri nerelere harcadınız? Öyle ya, hesap vermek zorundadır. Devletin saydamlığı bunu gerektirir. Eğer bunu yaparsanız o zaman vatandaştan aldığınız verginin doğru yere harcandığını rahatlıkla açıklarsınız. Eğer yolsuzluk yapılmışsa, birileri malı götürmüşse bunu açıklamazlar. Bunun açıklanması lazım. Her birinizin bunu düşünmesi lazım. Saydamlık kadar değerli bir şey yoktur. Yöneticinin temiz olması lazım. Devleti yönetenlerin temiz olması lazım. Devleti yönetenlerin emperyal güçler tarafından tehdit edilmemesi lazım. Bak ha, kızdırma beni, senin mal varlığını açıklarım dendiği zaman devleti yöneten şunu diyecek. Benim mal varlığımı açıklamazsanız namersiniz. Ben mal varlığımı siyasete at- açıkladığım, atıldığım gün zaten kamuoyuyla paylaştım. Ne var benim mal varlığımda? Alın terimin karşılığıdır demesi lazım. Bu denmediği zaman demek ki bir sorunumuz var. Başka bir şey daha. Her biriniz Cumhuriyet Halk Partili olarak inşallah rozetleri takacağız. Alın terinin ne kadar değerli olduğunu bilmek zorundasınız. Havadan para kazanmak değil, alın terinin karşılığını vermek zorundasınız. Birisi çalışıyorsa, üretiyorsa, evine helal ekmek götürmek istiyorsa onun önündeki bütün engelleri kaldırmak zorundasınız. Az önce bir arkadaşımız konuştu. Operatörüm dedi ben. Mazot çıktı, alamıyorum. Fiyatı veriyorum, kimse gelmiyor. E nasıl geçinecek bu? Ama bu arkadaşımız paralarını götürüp kur korumalı mevduata yatırsaydı, bir, faiz alacaktı. İki, döviz arttıkça onun farkını alacaktı.
Üç, hiç vergi ödemeyecekti. Ama siz fırından ekmek alırken vergi ödüyorsunuz. Bunu da anlatmak zorundasınız. En büyük adaletsizliklerden birisi de budur. Alın teri değil, köşende otur, keyfine bak, paran var, yatırmışsın, garanti var, dolar garantisi var, her türlü garanti var, bir de üstelik vergi vermiyorsun. Böyle bir devlet yönetimi olmaz. Her birinizin bu gerçekleri bilmesi ve ayrıca anlatması çok değerlidir. Anlatması lazım. Göçmenler, sığınmacılar. İki ana akım var. Bir, Suriye'den gelenler. İki, bin küsür kilometreyi aşıp Afganistan'dan İran'ı aşıp Türkiye'ye gelenler var. Sınıra gittim. İran sınırına gittim. Oradaki karakolu ziyaret ettim. Sınır kapısına uğradım. Dedim ki buradan kaçak Afganlar nasıl geliyor? Dediler ki buradan gelmesi mümkün değil. Biz herkese pasaport sorarız. Kameralar var. Buradan kimsenin pasaport vermeden geçme şansı yok. E nasıl oluyor? Kaçak geçişler var dedi. Sordum nasıl oluyor? Bir karakol diğer karakolu görüyor dediler. Sınırdaki bir karakol diğer karakolu görüyor. Ayrıca kameralar var dediler. Geçerken görünmemesi mümkün değil. E iyi de binlerce kişi geliyor. Otobüse biniyorlar. Ankara'ya geliyorlar. Anadolu'ya geliyorlar. İstanbul'a geliyorlar. Nasıl geliyorlar bunlar? İnsan kaçakçılığı var. Arkadaşlara dedim ki koca bir pankart hazırlayın. Bu genel merkeze asalım. Sınır namustur diye. Askerlik yapan bütün arkadaşlarım bilirler. Hudutta o yazar. Hudut namustur diye yazar. Oradan kimse kaçak giremez. Demek ki birileri paralarla, imkanlarla bu insanları Türkiye'ye sokuyor. Başka bir şey daha, Suriyeli kardeşlerimiz. Onlar bir savaştan, iç savaştan kaçarak geldiler. Kadınlar, çocuklar vesaire geldiler. Kucağımızı açtık, eyvallah. Kimsenin ölmesini istemeyiz elbette. Ama bu insanların belli bir bölgede tutulması lazımdı. Belli bir bölgede tutulmaz. Her türlü yardımı gene yapalım. Her türlü desteği gene yapalım. Avrupa Birliği mi verir, dünya mı verir, Amerika mı, Rusya mı, kim veriyorsa herkes bu tabloyu görecekti. Alınan yardım o insanlara verilecekti. Gerekirse eğitimi, sağlığı karşılanacaktı. Ama Türkiye'ye dağılmaları doğru değil. Buna izin verilmeyecekti. Tam tersini yaptılar. seksen bir ilde Suriyeli kardeşlerimiz var. Hatta bazı mahallelerde daha fazla, Kilis gibi bazı illerde de Suriyeli nüfusu Türk nüfusundan daha fazla. E ne yapacağız şimdi? Söyledim. Bu Suriyeli kardeşlerimizi en geç iki yıl içinde Allah nasip eder iktidara gelirsek kendi memleketlerine, Suriye'ye göndereceğiz. Nasıl göndereceğiz? Akılla, mantıkla. Suriye'de önce gideceğiz, yönetimle oturacağız, konuşacağız. Ben bunu defalarca söyledim. Neyse buna da adım attılar. Onlar da şimdi gidip görüşecekler. İnşallah başarılı olurlar. Bakın önemli olan Türkiye. Oturacağız, konuşacağız. Diyeceğiz ki kardeşim gel önce bir konuşalım seninle. Konuşacağız. Burada bizde mülteciler var, sığınmacılar var. E bunları sizin vatandaşınız.
Kendi ülkelerine gelmesi lazım. Bu yeter mi? Bu yetmez. Bu birinci adım. İkinci adım, bunlar gidecek ama bunların yolu, köprüsü, okulu, kreşi, hastanesi yok bunların. Savaş içinde bunlar. Bunları yapacağız. Kim? Avrupa Birliği fonlarıyla bizim müteahhitler yapacak. Yani Avrupa Birliği fon verecek ki veriyorlar ama tek şartları var. Parayı nereye harcadığını benim bilmem lazım diyor. Bana hesabını vereceksin diyor. Dolayısıyla biz yolu, okulu, kreşi hepsini yapacağız. Diyeceğiz ki bak kardeşim yolun var, okulun var, kreşin var, hastanen var. Hepsini yaptık, evin de var, e gel. Yeter mi? Yetmez. Bir şey daha yapmamız lazım. Bunlara can güvenliği sağlamamız lazım. Can ve mal güvenliği. Yani gittik yaptık, e, yarın tekrar bunlara saldırı olursa ne olacak? Oturup Esad'la bir protokol yapmak lazım. Gerekirse Birleşmiş Milletleri devreye koymak lazım. Bu insanların can ve mal güvenliğini, güvenliğini kendi ülkelerinde sağlamamız lazım. Esad'la yapılacak anlaşmalardan birisi de bu olmak zorundadır. Yeter mi? Gene yetmez. Bir şey daha yapmamız lazım. O bölgede bizim Gaziantep'li iş adamlarının çok sayıda fabrikaları vardı. Bunlar boş duruyor şu anda. O fabrikalar çalışacak. Suriyeliler orada çalışacak. İstiyorlarsa yaz tatillerinde turist olarak bize gelsinler. Türkiye'ye gelsinler. İstedikleri gibi gelirler. Bakın kimsenin burnu kanamıyor. Türkiye'nin şanına, şöhretine uygun bir şey yapıyoruz. Çünkü Suriye'de yaşayanlar bizim akrabalarımız aslında. Irak'ta yaşayanlar da bizim akrabalarımız. Orada Araplar var, burada da Araplar var. Orada Kürtler var, burada da Kürtler var. Orada Ezidiler var, burada da Ezidiler var. Bazen arkadaşlarıma söylüyorum. Ezogelin çorbayı içiyorsunuz gayet güzel. Ama ezogelini nereye gelin verdiğimizi hiç düşünmüyorsunuz. E Suriyelilere verdik. Hala kız alıp veriyorlar. Dolayısıyla kavga etmeden bu coğrafyadan, kavga etmeden huzur ve barış iklimini egemen kılmamız lazım. Bunu yapacağım. Söz verdim. Bunu söylediğim zaman Suriye'den kaçıp gelen bazı siyasi partilerin genel başkanları, sivil toplum kuruluşları, kadın kolları İstanbul'da beni davet ettiler. Siz bizi nasıl göndereceksiniz diye. Ben bunları anlattım. Bunları yapacağız diye. Söyledikleri şu oldu. Siz bunları yapın, biz hiçbirimiz burada kalmayız. Hepimiz gideriz, kendi ülkemizde çalışırız dediler. Huzur içinde. Dedelerimiz orada, babalarımız orada, mezarlarımız orada, anılarımız orada, her şeyimiz orada. Dolayısıyla biz oraya gideriz dedi. Evet, gitmelerini bu şekliyle sağlayacağız. Onlar da kendi ülkelerine gidecekler. O nedenle söyledim. Davulla zurnayla göndereceğiz diye. Afganlara gelince onlar sığınmacı değil, onlar kaçak. Onları uluslararası hukuka göre alıp İran'a geri vereceğiz. Çünkü İran'dan geldi, İran'a teslim edeceğiz. Kardeşim buradan geldiniz, kendi ülkenize alın. Onlar ne yaparlarsa bilmiyorum ama kendi ülkeleri değil, hangi sınırdan bize gelmişlerse o sınıra iade edeceğiz. Başka bir şey daha. Adalet derken beğenmediğiniz, düne kadar kızdığınız insanlar eğer haksızlığa uğrarsa Onlar için de adalet istemeyi unutmayın. Adalet sadece sevdikleriniz için değil. Kainatın düzeni adalet üzerine kurulduysa, bir kişi haksızlığa uğradıysa o haksızlığa karşı susmayacaksınız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel karakterlerinden birisi de budur. Hani haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Haksızlık karşısında duran dilsiz şeytan olmayacağız. Şenyaşar ailesi Şanlıurfa'da çocukları öldürüldü. Eşi öldürüldü. Üstelik hastanede kafasına tüp vurularak öldürüldü. Bu kadının bir, bir oğlu var, o da hapiste tek başına duruyor. Şimdi bakınız, bu kadın sadece adalet istiyor. Türkçe bilmiyor. Gittim kendisini ziyaret ettim. Türkçe bilmiyor. Bildiği tek Türkçe kelime adalet. Şimdi bu kadının adalet duygusu, adalet istiyor. Kocam öldü, çocuklarım öldürüldü. Bir oğlum hapiste tek başına kalıyor. Ya katilleri bari yakalayın, bari tutun. Hastanede bu kadıncağızın kocası öldürülüyor. Kafasına, kafasına tüp vurularak katiller ellerini kollarını sallayarak geziyorlar. Ve bu kadın tek başına oturmuş, adalet diye elinde bir pankart var. Küçük bir afiş var. Şimdi bu kadının duygularına ve adalet beklentilerine bu toplum olarak cevap vermezsek, o zaman Allah aşkına bizim insanlığımız nerede kalır? Biz adalet duygusunu hem büyütmek hem adalet duygusunu güçlendirmek zorundayız. O kadını gidip kadının hakkı varsa hakkını aramak zorundasınız. Aksi halde olmaz. Adalet benim için olsun, diğerleri benden sonra tufan. E benden sonra tufan bizim inancımıza da aykırıdır. Kültürümüze aykırıdır. İnsanlığımıza aykırıdır. Böyle bakmak lazım. Bize geldiniz, bizi, bize katıldınız. Bu söylediklerimi unutmayın. Bundan sonra da çok şey söyleyeceğim. Onları da unutmayın. Yolsuzluk yapanları da unutmayın. Kul hakkı yiyenleri de unutmayın. Siyaset halka hesap verme sanatıdır. Bir daha ifade edeyim. Siyaset halka hesap verme sanatıdır. Nasıl hesap verirsiniz? Çünkü devleti yönetenler parayı onlar toplarlar. Parayı da onlar harcarlar. Yani Beytülmal'e el uzatmazlar. Uzatılmamalıdır. Devleti yöneten Beytülmal'e el uzatırsa bu iş olmaz. Fakirin fukaranın hakkı yenir. İşsizlik var. Niye işsizlik var? Bugün Türkiye'nin yaşadığı trajedi nedir biliyor musunuz? Şudur. Ben, babam ilkokul mezunuydu. Okulu bitirdiğimde veya diğer kardeşlerim çalıştığında babamızdan daha yüksek aylık alıyorduk. Daha iyi geçiniyorduk. Ama bugün bizim çocuklarımız mezun olduklarında bizden daha düşük aylığa mahkum ediyorlar veya işsiz kalıyorlar. Yaşadığımız trajedinin temelinde bu yatıyor. Dolayısıyla, dolayısıyla her birimiz toplumu hem aydınlatmak, Cumhuriyet Halk Partililerin görevi de odur. Toplumu aydınlatmak, doğruları söylemek ama aynı zamanda iyi insanların yönetime gelmesi için çaba harcamaktır. Bize katıldığınız için hepinize yürekten teşekkür ederim.
Biz güçlü bir aileyiz. Hakkı, hukuku ve adaleti savunan bir aileyiz. Herkesin inancına, kimliğine saygı gösteren bir aileyiz. Bizim iki geleneğimiz vardır. İki temel geleneğimiz vardır. Bu geleneği de lütfen unutmayınız. Ta Mustafa Kemal Atatürk zamanından kalan bir gelenektir. İki konuda siyaset yapmayız, yapmayız, yapmayın derler bize. Bir, din konusunda, iki, askerlik konusunda. Yani Genelkurmay ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nı siyasete malzeme etmeyin. Bunlar ayrıdır. İkisi de farklı yerlerdir. Bu nedenle biz din konusunda mecbur olmadıkça inanç konusunda konuşmayız. Herkesin inancına saygı gösteririz. Bizi suçlarlar. Cumhuriyet Halk Partisi şöyledir, Cumhuriyet Halk Partisi böyledir, Cumhuriyet Halk Partisi şunu yaptı, Cumhuriyet Halk Partisi işte dinsizdir, bir sürü şey söylerler. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuran Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İlk İmam Hatip Okulu'nu, ilk İmam Hatip Okulu'nu açan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İlk İlahiyat Fakültesini açan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Kur'an'ın Türkçe mealini ilk hazırlayıp vatandaşa bedava dağıtan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Kur'an'ın daha sonraki mealini Elmalılı Hamdi Yazır'a hazırlatıp onu da vatandaşlara dağıtan yine Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Osmanlı döneminde bakımsız kalan camilerin onarımını yapan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bunu da unutmayın. Bunları bir yerde söylemek için değil, hafızanızın bir köşesinde tutun. Eğer bu konuda tereddüt edenler olursa onu da Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir kitabı var. Gerekirse o kitabı size tavsiye ederim. O kitapta bunların hepsi ayrıntılı olarak da yazar. Dolayısıyla inanç Allah'la kul arasındaki ilişkidir. Bu ilişki bizim manevi dünyamızın zenginliğidir. Bu zenginlik bize aittir. Başka birisine ait değil. Yani insana aittir. Bu çerçevede bakmak lazım. Hoş geldiniz tekrar, şeref verdiniz. Sizlerle beraber olmak benim için de büyük bir onur, büyük bir gurur. Sağ olun, var olun diyorum.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.